Merhabalar sevgili gençler. Bugünkü dersimizde Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na giriş yapacağız. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı bildiğiniz gibi çok uzun, yüzyıl olarak aslında değil ama içerik olarak çok detaylı bir dönem. Hemen şöyle bir oluşumuna bakalım. Ardından genel özelliklerine birlikte göz atacağız. Arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi dediğimiz dönem aslında 1923 yılında bildiğiniz gibi Cumhuriyet'in ilanıyla başlayan bir edebiyat. Ve bu edebiyatın oluşturduğu eserlerle beraber bir araya gelmiş sanatçıların dönemidir diyebiliriz. Milli edebiyatla birlikte dilde ve edebiyatta yerlileşme ve millileşme başlıyor. Arkadaşlar, burada biz Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde milli edebiyat akımının, daha doğrusu döneminin etkisinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani hatırlarsanız demiştik ki milli edebiyatta 1911-1912'de başlamış ve 1923'e kadar devam etmiştir. 1923'te Cumhuriyet dönemi başlamıştır. Milli edebiyat ise tarih olarak noktalanmış olmasına rağmen anlayış olarak sona ermemiştir. Yine burada Cumhuriyet'in ilanıyla bütün edebiyat çevresini kuşatmış ve Türk edebiyatı bu çevrede, yani milli edebiyat çevresinde gelişmeye başlamıştı. Cumhuriyetle birlikte sosyal ve kültürel yapının yanı sıra sanat ve edebiyatta da önemli değişiklikler oldu. Yeni harflerin kabul edilmiş olması, yani harf devrimi, medeni kanunun kabul edilmiş olması, yeni okulların açılması gibi toplumsal yaşama yönelik yenilikler edebiyatta da Anadolu'ya ve halka yönelişi hızlandırmış, yazılan eserler yani Cumhuriyet'in sosyal ve kültürel yapısını yansıtmıştır. Tanzimat döneminden bu yana sürüp gelen dil tartışmaları bir sonuca bağlanmıştır ve Türk Edebiyatı Batı taklitçiliğinden kurtulmuştur. Biraz sonra bunları detaylandıracağız. Bu dönem halka yönelen, Anadolu'yu temel alan milli unsurların ön planda olduğu, sade bir dilin kullanıldığı bir dönemdir. Bir taraftan da batıdaki gelişmeler yakından takip edilmiştir. Şöyle bir genel özelliklerine bakalım arkadaşlar. Sonra yine hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Fakat oluşum süreciyle ilgili şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Föyümüzde bunlar yer almamış. Siz not ederseniz tabii ki iyi olur. Biz Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nı iki ana başlıkta inceleyeceğiz aslında. 1923 ile 40 arası, 1940 sonrası. Peki 1940 neden? Arkadaşlar 1940 İkinci Dünya Savaşı'nın aslında devam ettiği yıllar ve İkinci Dünya Savaşı'nın tabii ki sosyal yaşama nasıl etkisi olduysa edebiyatımıza da böyle bir etkisi var. Ve 40 sonrası edebiyatımızda derin değişimlerin yaşandığını da görüyoruz. 1923 ile 40 dönemi arasında aslında milli edebiyatın etkisi devam ediyor. Biraz sonra ondan bahsedeceğiz. Ve Manevi değerlerin öne çıktığı bir edebiyat olduğunu da göreceğiz. Hemen şöyle bir bakalım föyümüzden. Sanatçılar eserlerinde aşk, kadın, doğa sevgisi, gurbet, ölüm, Atatürk sevgisi, inkılaplar, Anadolu ve köy sorunları, kalkınma, çalışma, Batı medeniyetinden yararlanma gibi temaları işlemişlerdir. Arkadaşlar burada temaların çeşitliliğinin ne kadar fazla olduğunu görebiliyoruz. Anadolu coğrafyası ve Anadolu insanının hayatı gerek şiir gerekse düz yazı türlerinin en çok işlenen konularından birisi olmuştur. Milli Edebiyat'ta zaten Anadolu'ya bir yönelme olduğunu görmüştük. Batı'dan alınan yazınsal türlerde, roman, hikaye, tiyatro gibi türlerde büyük gelişmeler sağlandı. Bu türler Batı standartlarında ürünler ortaya koydu. Hatırlarsanız Tanzimat'ta bu türler edebiyatımıza girmişti. Tanzimat 1 ve 2'de giderek gelişmiş. Servet-i Fünun'da özellikle roman konusunda başarılı diyeceğimiz eserler kaleme alınmıştı. Cumhuriyet döneminde ise artık bu eserlerin sayısının arttığını ve Batı standartlarında olduğunu görüyoruz. Sosyal, kültürel, ekonomik hayatın birey ve toplumdaki yansımaları, kimi zaman da ortaya çıkan çatışmalar yine işlenen temalar arasında. 1940'lı yıllara kadar hece, daha sonra da arkadaşlar serbest şiire dönüldüğünü görüyoruz genellikle. 1940'a kadar hece, daha sonra serbest şiir. Yahya Kemal, Ahmet Haşim gibi sanatçılar da divan geleneğiyle yazmaya devam ediyorlar. Yani burada şunu kastediyor. Yahya Kemal ve Ahmet Haşim aruz ölçüsünü kullanmaya devam ediyorlar. Yine divan edebiyatındaki ölçüyü kullanmaya devam ediyorlar. 1940'tan sonra serbest şiire doğru yönelim var ve artık aruz ölçüsü neredeyse kullanılmaz oluyor. Hece ölçüsü devam ediyor. 1940'tan sonra edebiyat sahasında garipçiler, hisarcılar, ikinci yeniciler, maviciler gibi farklı gruplar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Biraz sonra da bu gruplara şöyle bir göz atacağız. Ben hemen sizle <clears throat> hazırladığım küçük bir sunumu da paylaşayım. Burada genel özellikleri yine renklendirerek bir özetlemek istedim. Arkadaşlar 1940'a kadar milli edebiyat anlayışı devam ediyor. Yani burada milli anlayış olduğunu görüyoruz. Yerli, halka doğru, halka yönelen konular işleniyor. 1940'tan sonra ise tamamen toplumcu gerçekçi bir anlayış hakim. Yani biz 1940'a kadar bireycidir demiyoruz. Yine milli bir anlayış var. 1940 sonrasında ise bu milli anlayış tamamen artık halka yönelme olarak kendini gösteriyor. Atatürk ilkeleri ve inkılapları, Cumhuriyet'in getirdikleri sıklıkla işleniyor. Tabiat, aşk, ölüm, gurbet, köy, kasaba. <clears throat> Özellikle burada köy, kasaba, kent insanının sıkıntıları arkadaşlar. Sıkıntıları yani köylünün ekonomik sıkıntıları, aile sıkıntıları, şehir hayatının sıkıntıları, kasaba gerçeği gibi konular, askeri darbeler biliyorsunuz bu yıllarda Cumhuriyet döneminde askeri darbeler oldu ve siyasi olaylar eserlere konu oldu arkadaşlar. Eserlere yansıdı.
Batı standartlarında ürünler ortaya çıkmaya başladı. Hatta uluslararası sanatçılar yetişti. Biz eskiden biliyorsunuz roman, şiir, hikaye gibi türleri edebiyatımıza çeviri yoluyla soktuk. Burada artık bizim edebiyatımızdan dışarıya çeviriler olduğunu görüyoruz. Bizim edebiyatımızdan yabancı dillere çevrilen eserler var. Dilde sadeleşme başarıya ulaşıyor artık ve sade dilli eserler kaleme alınıyor bu dönemde. 1940'a kadar hece ölçüsü yaygın. 40'tan sonra arkadaşlar serbest şiir yayılıyor. Yani herhangi bir ölçüye dayanmayan şiir yayılıyor. Hece ölçüsü de devam ediyor. Yani hece ölçüsü bitmiyor. Fakat 1940'tan sonra aruz ölçüsü tamamen bitti diyebiliriz. Tek tük çok nadir örnekler dışında aruz ölçüsü kullanılmıyor. 1960'tan sonra ise edebiyatımızda yine toplumsallığın artarak devam ettiğini görüyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Maupassant tarzı, yanlış yazılmış buraya. Maupassant tarzı yani olay hikayesi. Daha sonra da Çehov tarzı yani durum hikayesi dediğimiz hikaye ağırlık kazanıyor. Eserlerde klasizm, romantizm ve realizm akımlarını biz görmüştük bu yıllara kadar. Cumhuriyet'le beraber artık yaygın olarak sürrealizm, fütüralizm, sürrealizm gerçeküstücülük biliyorsunuz. Fütürizm, gelecekçilik, egzistansiyalizm, varoluşçuluk, ekspresyonizm, dışavurumculuk, entüisyonizm yani sezgicilik gibi akımlarında görülmeye başladığını şahit olacağız. Yani bu akımlar hepsi çok yaygın değil ama bu akımların da etkileri görülüyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir baktığımızda yine ekleyelim. Cumhuriyet dönemi bu 1940'a kadar dedik, özellikle de Peyami Safa'nın ve Necip Fazıl'ın da öncüsü olduğu Peyami Safa'nın mistik ruhçu roman anlayışı, Necip Fazıl'ın da mistik ruhçu şiir anlayışı yine bu dönemde 1940'a kadar çok etkin, 40 sonrası devam ediyor azalarak. Hemen şöyle bir Cumhuriyet döneminde şiirin neyine diyelim topluluklarına bakalım. Aslında Cumhuriyet döneminde arkadaşlar birden fazla şiir için küçük topluluklar olduğunu görüyoruz. Coşku ve heyecan dile getiren metinlerde. Şöyle bir bakalım. Biz neyi görmüştük şu ana kadar? Batı Edebiyatı etkisine girdiğimizden beri Tanzimat 1-2'yi gördük. Servet Fünun'u, Fecr-i Ati'yi, ardından Milli Edebiyatı gördük. Milli Edebiyat yıllarında küçük gruplar oluşmuş ama hemen yıkılmışlardı. Nailer gibi ya da Nev Yunaniler gibi. Cumhuriyet döneminde de arkadaşlar hemen bakalım. Öncelikle saf şiir anlayışını sürdürenlerin bir araya geldiklerini görüyoruz. Yani bu anlayışla eser verenleri görüyoruz. 1920 ile 40 arasında saf şiir çok yaygın. Detaylara gireceğiz. Fakat saf şiirin temelinde Ahmet Haşim'in, Yahya Kemal'in olduğunu söyleyelim arkadaşlar. 1920 ile 40 arasında çok etkin. Ve bu saf şiir anlayışını sürdürenlerden bir kısmı da arkadaşlar Yedi Meşaleciler adıyla 1928 yılında bir araya gelen ve bir bildirim yayınlayan bir topluluk. Yedi Meşaleciler Cumhuriyet döneminin ilk topluluğudur. Bu yönüyle önemli arkadaşlar. Burada gördüğünüz hemen hemen bütün topluluklar Yedi Meşaleciler gibi bir bildirimle ortaya çıkmamıştır arkadaşlar. Bazıları bu şekilde bir topluluktur. Yani bir araya gelmiştir. Bazıları ise diyelim ki milli zevk ve anlayışı sürdürenlerdense bir kısmı 1920 ile 50 arası milli zevkle eser veren sanatçılara biz bu ismi vermişiz. Yani bunlar illa Fecrati gibi, Yedi Meşaleciler gibi bir araya toplanıp bir Servet Fünun gibi bir dergi kuracak, bir şey kuracak diye bir kaide yok. Ama genellikle ortak bir noktada buluşmuşlar. Evet, 1940'a kadar saf şiir anlayışını görüyoruz. Yine aynı yıllarda milli zevk ve anlayışı sürdüren anlayışı da görüyoruz. Hatırlarsanız biz Milli Edebiyat döneminde şiiri üçe ayırmıştık. Bunlardan birisi saf şiirdi, diğeri milli zevk ve anlayıştı. Yine devam ediyor 1920 ile 50 arasında. Burada Beş Hececiler topluluğundan bahsedeceğiz. Yine Cumhuriyet döneminin ilk topluluklarından birisidir. Milli Edebiyatla Cumhuriyet arasında bir topluluk aslında. Serbest nazım ve toplumcu şiir. Burada yine 1920 yılından 60 yılına kadar devam eden bir toplumcu anlayış görüyoruz ve serbest nazımı görüyoruz. Burada özellikle Nazım Hikmet'e değineceğiz. Garip arkadaşlar birinci yeni adıyla anılıyor. Daha sonra Garip olarak da anılıyor. 1940 artık, bakın 1920'de başlayan 3 anlayış vardı. 1940'da artık Garip anlayışı birinci yeni başlıyor. 1950'ye kadar etkili olmuş bir anlayış. Hemen aynı yıllarda toplumcu şiir anlayışının devam ettiğini görüyoruz. Bakın arkadaşlar burada serbest nazım ve toplumcu şiiri görmüştük ve 1960'a kadar devam ediyordu. 1940 ile 60 arasında yine bu anlayışın sürdüğünü söyleyebiliriz toplumcu şiirin. Garip dışında yeniliği sürdüren şiir. Yani 1940 ile 50-60 yılları arasında garibe bağlı kalmadan yeniliği sürdüren şairlerden bahsedeceğiz. 1950 ile 65 yaş arası ikinci yeni şiirinden bahsedeceğiz. Birinci yeniden biraz daha farklı bir anlayış. Hepinizin çok aslında iyi tanıdığı şairler. Turgut Uyarlar, Cemal Süreyyalar burada. 1960 ile 80 arası yine toplumcu şiir anlayışını göreceğiz. Bakın 1920'de başlayıp 80'e kadar aralıksız devam eden bir toplumcu anlayış var. Ve 1980 sonrası şiiri göreceğiz. Son olarak Cumhuriyet döneminde halk şiirini şöyle bir göz atacağız arkadaşlar. Böylece de biz Cumhuriyet döneminde şiir konusunu noktalamış olacağız. Evet arkadaşlar, peki nasıl çalışmalıyız Cumhuriyet döneminde şiire? Çok kısa ondan da bahsedelim. Nasıl çalışmamız gerektiğinden de bahsedelim. Arkadaşlar burada Cumhuriyet dönemi şiiri Aslında bizim şiirimizde artık bir batılılaşma anlamında olgunluk dönemi olarak görebiliriz. Ve devinim yani hareket devam ediyor şiirde. Bakın saf şiir anlayışında biz hece ölçüsünün de artık aruz ölçüsünün de kullanıldığını görüyoruz. Ahmet Haşim'de, Yahya Kemal'de vardı. Onların yerine artık hece ölçüsünü de kullanan saf şiir anlayışıyla eser veren şairleri göreceğiz. Burada Necip Fazıl burada olacak, Cahit Sıtkı Tarancı burada olacak. Pek çok isim var. Hece ölçüsünün devam ettiğini göreceğiz saf şiir anlayışında. Milli edebiyat zevkinde yine hece ölçüsünün devam ettiğini göreceğiz ve milli anlayışın, Anadolu şiirinin devam ettiğini göreceğiz. Burada Faruk Nafiz'den, Behçet Kemal Çağlar'dan, Orhan Seyfi Orhon'dan, Yusuf Ziya Ortaç'tan, Enis Behiç Koryürek'ten pek çok önemli isimden bahsedeceğiz. Serbest nazım ve toplumcu şiir dediğimizde yine burada artık serbest nazıma geçildiğini, yani aruzun ve hecenin bırakıldığını göreceğiz. Toplumcu anlayışla beraber. Toplumcu şiirde siyasetin daha ağır basmaya başladığını göreceğiz. Siyasi anlayışların, özellikle işte o sosyalist, komünist, leninist anlayışların şiire sokulduğunu göreceğiz. Garip şiirinde bütün her şeyin artık parçalandığını ve bütün o kalıpların garip şiirinde kırıldığını göreceğiz arkadaşlar. Orhan Veli, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat'la beraber. Toplumcu şiir, garip yeni, dışında yenini sürdüren şiir yine benzer anlayışlar. İkinci yeni şiirinde ise yine bambaşka bir anlayış göreceğiz. Bakın kim bilir kaçıncı değişiklik olacak şiir anlayışında. Ve 80 sonrasında yine başka bir anlayış göreceğiz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Önce bu toplulukların, yani ya da bu topluluk değil aslında hepsi, bu sanatçıların, ortak zevk ve anlayıştaki sanatçıların genel özelliklerini bileceğiz. Yani saf şiirle ilgili anahtar kelimeler oluşturarak 5 tane, 6 tane, 7 tane anahtar kelimelerden biz saf şiiri aklımıza kodlayacağız. Daha sonra saf şiirin şairlerine ve sanatçılarına tek tek bakacağız. En önemliden başlayarak önemsize doğru gitmeye çalışacağız. Burada şu önemli arkadaşlar bizim için. Necip Fazıl Kısakürek, Cahit Sıtkı Tarancı gibi isimler tabii ki ÖSYM tarafından sorulması çok muhtemel isimler. O yüzden bunların eserlerini çok çok daha iyi bilmek zorundayız. Fakat yine bu dönemde yaşamış olan, önemsizdir demiyorum ama birçok kaynakta bu anlayışın içine alınan Sedat Umran'ın eserlerinin ise biraz daha az bilinse de olur eserler olduğunu göreceğiz. Çünkü Cumhuriyet döneminde de tabii ki çok önemli şairler var ve sayısı çok fazla bu şairlerin.
Evet, dedik ki toplulukların anahtar kelimelerini bulacağız. Sanatçıların özelliklerine bakacağız. Bir de arkadaşlar bu dönemde şiirlerin içeriklerini, şiirleri biraz görmemiz gerekecek. Yani ÖSYM geçmiş yıllarda bir şiir verip bu şiirin hangi şiir topluluğuna ya da hangi sanatçıya ait olabileceğini sordu. Biz o yüzden bir şiir göreceğiz. Hemen bakacağız. Bu şiir heceyle mi yazılmış? Serbest şiir mi? Ya da bu şiirde kafiye ve uyak özellikle fazlaca kullanılmış mı? Bu şiirde musiki var mı? Ahenk var mı? Bu şiirde siyaset mi var? Yoksa alelade basit şeylerden mi bahsediyor? Sanatlar kullanılmış mı? Daha mı arka planda kalmış? Şiir açık mı? Kapalı mı? Gibi pek çok şeye bakarak bu şiirin garip şiiri mi, serbest şiir mi, milli şiir mi, ikinci yeni şiiri mi olduğunu anlamaya çalışacağız. Bunlar da bizim için önemli. Şimdilik bu dersimizi burada noktalıyorum. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar Cumhuriyet dönemi şiirine saf şiir, öz şiir anlayışı ve 7 meşalecilerle başlamış olacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.